Hele! Senin sadakatin bu mu? Hele! Demek bizi krala yem edecektin ha! Yazıklar olsun sana!
Karşı karşıya kaldığımız her seferinde aynı şey olacak. Ya siz beni yok edeceksiniz ya da ben sizi.
Konuşma! Davran hadi!
Bunlar gerisin geri kaçar. Keferenin maksadı Akka Limanı'na inmek değil midir İdris?
İyi ya işte. Maksat hasıl olur. Limana değil, evlerine dönerler.
Kontum! Kontum geri çekiliyoruz. Geri çekiliyoruz kontum. Bunu Selahaddin'e ver Karatekin.
Nereye kaçarsınız? Daha söz bitmedi.
Söz onunla tamamlanacak.
Validem, Şemsi Hatun ile Leyla ziyaretinize geldiler.
Hemen al içeri, bekletme.
Kalp kalbe karşıymış. Ben de gidip bir ziyaret edeyim diyordum. Ayakta kalmayın. Oturun şöyle kızım, ikramlık hazırlayın.
Hiç zahmet etmesinler. Çok kalmayacağız çünkü. Sizden bir istirhamım var Fatma Hatun.
Estağfurullah.
Leyla'cığım bize müsaade eder misin?
Hayırdır? İkinizin de yüzü solgun. Dedikodular yüzünden mi yoksa?
Her şey üst üste geldi diyelim. Buraya size Leyla'ya emanet etmek için geldim. Onu sizden başka kimseye emanet edemem.
Elbette. Emanetin başım üstüne ama neden böyle bir karar verdin?
Artık Mısır'da duramayacağıma kani oldum. Kahire'den ayrılıyorum.
Bana ayrılık vaktini kader kararlar demiştin. İşte kaderin bizi getirdiği yol ayrım Selahaddin. Sultan Nureddin'e ve sana verdiğiniz destek için minnettarım. Ama ben Barisa'nın oğlu İbelinli Belin, Kudüs Krallığı içinde sefil bir hafiye gibi yola devam etmeyeceğim. Kendi krallığımla barış içinde ama yine doğru bildiğimi yaparak topraklarıma sahip çıkıp halkıma önderlik edeceğim. Biz benziyoruz ama aynı değiliz. Şu saatten sonra Kudüs Krallığı'na karşı yapacağınız her hamlede karşınızda beni de bulacaksınız. Kutsal kitabınızda söylediği gibi sizin dininiz size, benim dinim bana.
Olacağı buydu işte.
Gavurun yoldaşlığı bir yere kadar işte. İşi bitti mi tamam.
Bellion vicdanlıdır, hak bilir. Ama saflar ayrılınca herkesin yeri belli. Asıl mesele biz sadece Remle'den gidecek olanların önünü kestik. Onlar ikmali tek bir noktadan yapacak değiller elbet. Agah olmalı. Tetikte durmalı.
Hedeflerinin İskenderiye olması muhtemel. Tüm gözcüler tembihlendi. En ufak bir hareketi bize haber edecekler Vezir Hazretleri.
Vezir Hazretleri, valideniz mühim bir meseleyle ilgili sizinle görüşmek ister.